Merhaba arkadaşlar. Bugünkü arkadaşlar hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Evet, Sergenler, Kürşatlar, Keremler ve Haticeler. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Sevgili arkadaşlar, bugünkü konumuz da arkadaşlar küresel aynalar konusu. Yani fiziğin temel alt alanlarından biri olan optikle ilgili bir konumuzu ne yapacağız? İşleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar buradaki küresel aynalar dediğimiz zaman arkadaşlar küresel saydam bir cisim alındığını düşünelim. Dolayısıyla küresel saydam cisim aldık arkadaşlar, bakın. Bunu özel şimdi deform ettik, düzenlemesini yaptık. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunun dış yüzeyini sırlar kaplayarak gümüş sıvıyla olan kapladığımız zaman iç yüzey arkadaşlar yansıtıcı yüzey ise, yani iç bükey çukur yüzey yansıtıcıysa bu aynaya arkadaşlar çukur ayna diyoruz. Eğer arkadaşlar iç yüzü sırlanmış dış bükey dış yüzü yansıtıcı ise arkadaşlar bu aynaya da arkadaşlar tümsek ayna olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İfade ediyoruz. Evet Deniz, buraya bakıyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyor? Dış yüzeye yansıtıysa tümsek yüzey, buna da ne yapıyoruz arkadaşlar? Tümsek ayna olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla bunu ifade ederek arkadaşlar küresel saydam cisim dedik. Yani bir cam aldık. Bunun kürenin bir merkezi var. Hepiniz matematikte bunu biliyorsunuz. Dediğiniz merkez değil mi? Yarıçap yüzeyleri eşit uzaklıktaki noktaların bulunduğu nokta. Ve dolayısıyla buradaki R arkadaşlar eğrilik yarıçapı. Yani küresel saydam cismin eğrilik yarıçapı arkadaşlar. Burada arkadaşlar küresel halde bir çizdiğim bir doğru var. Bu aynayı kesiyor. Merkezden geçen bir doğru. Buna da asal eksen olarak ne yapıyorum? İfade ediyorum. Bu asal eksenin aynayı kestiği noktaları arkadaşlar tepe noktaları olarak ifade ediyorum. Arkadaşlar burada merkezde tepe noktasının bulunduğu belli şu noktalar var arkadaşlar. Biraz sonra açıklayacağım. Bu noktalarda arkadaşlar odak noktası olarak ne yapılıyor? İfade ediliyor. Dolayısıyla yüzey üzeri eşit uzaklıktaki merkezi noktaya ne diyoruz? Merkez noktası ve aynanın eğrilik yarı çapı olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? İfade ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar bu şekilde ifade ettikten sonra yani burada şöyle bir olay var sevgili arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen ışınların, yani biz bunu sonsuzdan gelen ışınlar olarak da ifade edebiliriz. Aynadan yansıdıktan sonra kendilerinin veya uzantılarının, asal eksen üzerinde toplandıkları noktaya o aynanın odak noktası olarak ne yapıyoruz arkadaşlar? <clears throat> İfade ediyoruz.
Dolayısıyla arkadaşlar şurada şeklimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın paralel gelen ışınlar asal eksene, renklere bakın, kırmızı, mavi, siyah olarak değişik renklerde çizmişim. Ne yapıyor arkadaşlar? Belli farklı uzaklardan asal eksen üzerine farklı şeylerde, konumlarda bakın. Dolayısıyla arkadaşlar gelmiş bunlar yazdıktan sonra ne yapmış? Hepsi bir noktada ne yapmış arkadaşlar? Toplanmış. İşte bu noktaya biz bu çukur aynanın odak noktası olarak ne yapıyoruz? İfade ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla geldik bak şuradaki şu aynamıza bakalım. Dış yüzeyi, dış bükey yüzeyi yansıtıcı olan aynalara da ne diyoruz? Tümsek ayna diyorduk. Dolayısıyla burada da yine arkadaşlar asal eksene paralel gelen ışınlar var. Farklı renkte gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlar yansıttıktan sonra tabii ki arkadaşlar yansıma derken yansıma kanunlarına göre oluyor. Arkadaşlar burada yine aynen bakın şu merkezden şu geçen doğru normal olarak ifade edilir. Dolayısıyla gelme ve yansıma açıları birbirine eşittir arkadaşlar, tamam mı? Dolayısıyla yansıttıktan sonra bu ışınların uzantılarının hepsi bir noktada ne yapıyor arkadaşlar? Toplanıyor. Bu da nedir? Tümsek aynanın odak noktasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar bu odak noktası küresel aynalarda veya küresel içinde merkezle tepe noktasının orta noktasıdır sevgili arkadaşlar. Merkezle odak noktasının orta noktası biz ne diyoruz? Odak noktası olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla odak noktası olarak ifade ettiğimiz zaman yani odak uzaklığı, uzaklık değeri olarak küresel saydam cismin yapıldığı cismin, küresel cismin eğrilik yarıçapının yarısına eşit. Yani burada eğrilik yarıçapı diyelim 40 santimetre ise bu aynanın odak uzaklığı direkt 20 santimetre olaraktır diye ne yapıyorum? Söylüyorum. Sevgili arkadaşlar bunu ifade ederken bir şey daha dikkatini çekerim. Bakın çukur aynada odak ve merkez yansıtıcı yüzey tarafında. Ama Sergen bak tümsek aynada ise ne? Yansıtıcı olmayan kısım tarafında, yansıtıcı yüzey tarafında değil. Tümsek aynada. Onun ise bir farkındalık yaratır. Sevgili arkadaşlar ileride bahsedeceğiz. Dolayısıyla yansıtıcı yüzey tarafındaki odak noktasını pozitif değer olarak sırla kaplanmış yansıtıcı yüzey tarafında olmayan tümsek aynanın odak uzaklığını da negatif değer olarak alacağız. Tamam mı Rıdvan? Bu şekilde ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar küresel aynalarda odak uzaklığı bakın farklı renkte ışınlar çizdim sevgili arkadaşlar. Hepsi ne yaptı? Odak noktasına aynı noktadan geçti. Yansıyanlar ve uzantılar.
Dolayısıyla arkadaşlar küresel aynalarda odak uzaklığı sadece ve sadece altını çizerek söylüyorum. Çiziyorum altını arkadaşlar. Sadece küresel cismin eğrilik yarıçapına bağlıdır. Başka hiçbir şeye bağlı değildir. Tamam mı canlarım? Dolayısıyla ne dediğim yani demek ki bunu unutmuyoruz. Mikroçip beynimize kaydediyoruz. Dolayısıyla bakın odak uzaklığı ışığın rengine, tamam mı? Işığın rengine, aynanın bulunduğu ortama falan bağlı değil. Yani havadaki odak uzaklığı bir çukur aynanın 20 ise suyun içine koyduğun zaman da odak uzaklığı yine ne olacak? 20 olacak. Yani bunu unutmuyoruz. Odak uzaklığı sadece ve sadece aynanın yapıldığı küresel saydam cismin eğrilik yarıçapına bağlı. Başka bir şeye bağlı değil. Işığın rengiymiş, bulunduğu ortammış, bunlar önemli değil arkadaşlar. Bu bilgiyi verdim. Bir de aynı şekilde arkadaşlar şöyle bir olay var. Odak uzaklığı F ise mesela odak uzaklığı F ise merkez uzaklığı odak uzaklığının iki katına eşittir. Tamam mı arkadaşlar? Yani bana odak uzaklığı 20 santimetre ise o aynanın eğrilik yarıçapı arkadaşlar 40 santim olarak diye ne yapıyorum? İfade ediyorum. Bu temel bilgileri unutmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Merceklerde tabi durum biraz farklı olacak sevgili gençler. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar bunu bu şekilde ifade ettikten sonra arkadaşlar Celal bunu al. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi aynalarda özel ışınlar diyoruz arkadaşlar. Çünkü bu özel ışınlara göre biz aynaların görüntüsü ve cisimlerini ne yaparız? İfade ederiz. Sevgili arkadaşlar burada biraz dikkatli dinleyelim. Bakın özel ışınlar nedir? Bu bir tür çukur ayna dedik. Bir, arkadaşlar asal eksene paralel gelen ışın yansıma kanunlarına uyarak yansıdıktan sonra odaktan geçer. Asal eksene paralel gelen ışın yansıdıktan sonra odaktan geçer. Burada arkadaşlar ışığın değme noktasını aynadan merkeze inilen doğru, merkezden geçen doğru o aynanın normalidir arkadaşlar. Dolayısıyla yansıma kanunlarına göre demek gelen ışının normalle yaptığı açı ile yansıyan ışının normalle yaptığı açılar birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Tamam mı Kerem? Dolayısıyla yansıdıktan sonra ne yapıyor? Odaktan geçiyor. İki arkadaşlar bakın odaktan gelen ışın aynadan yansıdıktan sonra asal eksene paralel olarak yansır. Bakın asal eksene paralel gelen odaktan geçiyordu. Odaktan gelen de asal eksene paralel gidiyor. Yani ışığın tersinirlik özelliği vardır. Bir ortamda bir noktaya nerede nasıl gelmişse geri dönüşümde aynı yolu ne yapar? İzler.
3. Sevgili arkadaşlar, merkezden geçerek aynaya gelen ışın sevgili arkadaşlar, merkezden geçerek aynaya gelen ışın yansıttıktan sonra kendi üzerine geri döner. Merkezden geçen doğru aynanın normaliydi. O ve normalden geçen doğru nedir? O küresel cismin yüzeyini nedir arkadaşlar? Diktir. Bir yüzeye dik olarak gelen ışın kendi üzerine ne yapar? Geri döner. Demek ki bunu da orada 3. Merkezden geçen ışın kendi üstüne geri dönüyor. 4. Tepe noktasına gelen ışın yansıma kanunlarına uyarak ne yapacak arkadaşlar? Yansıyor. Geliyor bu şekilde ne yapıyor? Yansıyor. Arkadaşlar bu özellik 5. Bakın. Merkez dışından sevgili arkadaşlar, merkez dışından asal ekseni keserek gelen ışın yansıma kanunlarına göre yansıttıktan sonra odakla merkez arasından, bak odak merkez arasından asal ekseni keserek ne yapar? Yansır. Demek ki merkez dışından gelen aynadan yansıttıktan sonra odakla merkez arasında asal ekseni ne yapıyor? Kesiyor. 6. Arkadaşlar odakla merkez arasından asal ekseni keserek gelen ışın aynadan yansıdıktan sonra merkez dışından asal ekseni keser. Yani ışığın tersirlik özelliği var. Demek ki odakla merkez arasından geliyorsa yansıttıktan sonra merkez dışında ne yapacak? Asal ekseni kesecek. Evet arkadaşlar bu altıncıydı. Yedinci bir ışın. Bakın 7 arkadaşlar odakla tepe noktası arasında, yani odakla ayna arasından asal ekseni keserek aynaya geliyorsa uzantısı ayna gerisinde asal ekseni keserek yansır. Bak uzantısı arkadaşlar. Bu aradan geldiği zaman yansıttıktan sonra asal ekseni kesmiyor. Uzantısı ayna gerisinde ne yapıyor? Asal ekseni kesiyor arkadaşlar. 8. Ayna gerisinden geçecekmiş gibi gelen ışın. Ayna gerisinden geçecekmiş gibi gelen ışın yansıttıktan sonra odakla tepe noktası arasında asal ekseni keserek ne yapar? Yansır. Işığın tersirlik özelliği sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu şekilde bazı özel durumlar var arkadaşlar. Eğer bir ışın asal ekseni aynadan 3F uzaklıktan keserek geliyorsa sevgili arkadaşlar, 3F uzaklıktan keserek geliyorsa yansıdıktan sonra aynayı asal ekseni aynayı 1,5 F uzaklıktan, aynadan 1,5 F uzaklıktan asal ekseni kesecek şekilde yansır. Bu özel durum. 3F'e 1,5 F. Yani 3F'ten geliyorsa 1,5 F'ten asal ekseni keserek ne yapıyor? Yansıyor. Yine bunun tersi, ışığın tersirlik özelliği var dedik. 1,5 F'ten asal ekseni keserek geliyorsa, yani odakla merkeze yansıdıktan sonra 3F uzaklıktan ne yapar? Aynayı keser. Bunlar özel durumlardır arkadaşlar. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir özel durum daha şu. Bakın Işın aynayı F bölü 2 uzaklıktan, yani x şurası F bölü 2 ise yansıyan ışının uzantısı aynayı F kadar uzaklıktan kesecek şekilde yansır. Yani şuradan F bölü 2 ile geldi. Yansıttıktan sonra uzantısı nereden geçiyor? Odak kadar uzaklıktan geçiyor. Bak odak değil burası ha. Uzaklık olarak odağa eşit. Odak değil burası. Nedir? Odak burada. Odak 20 ise burada ne? 20 santim uzakta ayna gerisinde ne yapıyor? Asal ekseni kesiyor. Tamam mı cevap? Dolayısıyla arkadaşlar diğer bir durum ne? Eğer F kadar uzaklıktan, odak uzak eşit uzaklıktan geçecekmiş gibi geliyorsa bu sefer ne yapacak? F bölü 2 uzaklıktan ayna asal ekseni kesecek şekilde ne yapacak? Yansıyacak. Bunlar özel durumlar sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle basit bir soru çözelim. Değerlendirelim. Bakın iki tane ayna, odak uzaklığı F1 ve F2. Ne diyor? Bakın diyorum ki asal eksene paralel gelen ışın her iki aynadan yansıttıktan sonra, yani ikinci aynadan yansıttıktan sonra ne yapmış? Kendi üzerine geri dönmüş. Tamam mı Sergen? Kendi üzerine geri dönmüş. Dolayısıyla bu iki ayna arasındaki D uzaklığı odaklar cinsinden nedir diyor. Şimdi hemen bakın. Burayı görmüyorum. Bu aynaya bakıyorum. Asal eksene paralel gelmiş. Ne diyorum? Asal eksene paralel gelen ışın F1. Bunu odağından geçer. Geçmiş. Geçti. Ondan sonra bunu görmüyorum. Bakın. Ne yapıyorum? 2 numaralı aynaya bakıyorum. Ne yapmış? Buradan gelmiş. Kendi üzerine geri dönmüş. Ha, o zaman ne diyorum? Bu ışın aynaya gelip kendi üzerine geri dönmüşse bu aynanın merkezinden gelmesi lazım. Ha, bu aynanın merkezinden. O zaman burası ne? 2 numaralı aynanın merkezi. O iki ayna merkezi uzaklığı da nedir? Odak uzaklığının 2 katı. Yani arkadaşlar burası F1, şu uzaklıkta ne? 2F2. Demek ki o zaman D uzaklığı istiyor benden. Ne diyorum? F1 artı 2F2 uzaklığına eşit. Demek ki iki ayna arasındaki uzaklık buymuş sevgili arkadaşlar. Tamam mı Kerem? Dolayısıyla bu şekilde ne yaptı? İfade. Şimdi arkadaşlar az bir bilgi aldı. Onu da verelim. Bakın şimdi tümsek aynada özel ışınlar. Arkadaşlar değil mi? Tümsek aynanın odak ve merkezi nerede? Yansıtıcı olmayan yüzey tarafında. Dolayısıyla arkadaşlar başlıyorum. Bakın bir, asal eksene paralel gelen ışığın uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Bak çiz yansır. Bu özel durum değil mi? Yansıma kanunlarına uyarak sevgili arkadaşlar. Bakın ışığın tesirlik özelliği var dedik. İki, odaktan geçecekmiş gibi gelen ışın yansıdıktan sonra asal eksene paralel gider. Yani nasıl gelmişse öyle gidiyor. Özel durum. Arkadaşlar 2. Dedik odaktan geçen asal eksen, geçecekmiş gibi gelen asal eksene paralel gidiyor. 3. Bakın merkezden geçecekmiş gibi gelen ışın, değil mi? Bu normal aynı zamanda aynanın dik düşüyor ve kendi üzerine ne yapıyor arkadaşlar? Geri dönüyor. Tamam mı? Tümsek ayna odak merkezden geçecekmiş gibi gelen ışın kendi üzerine geri dönüyor. 4. Tepe noktasına gelen ışın, değil mi? Yansıma kanunlarına uyarak ne yapıyor? Yansıyor. Dolayısıyla burada da bir iki özel durumumuzu onu da kısaca ifade edelim sevgili arkadaşlar. Bakın. Eğer ışın, bakın arkadaşlar, gelen ışın aynayı F bölü 2 uzaklıktan kesecekmiş gibi geliyorsa, tabi aynadan dolayı kesemez. Yansıyacak. F bölü 2'den geçecekmiş gibi geliyorsa arkadaşlar, yansıdıktan sonra ayna gerisinde F kadar uzaklıktan asal eksen doğrultusunu kesecek şekilde ne yapar arkadaşlar? Yansır. Bunlar özel durum. Bak F bölü 2'den geçecekmiş gibi geliyor. Dolayısıyla ayna gerisinde F kadar uzaklıktan ne yapıyor? Asal eksen doğrultusunu kesiyor. Yani odağı kesmiyor. Karıştırmayalım yine, değil mi arkadaşlar? Yani burası 20 ise bu uzaklıkta 20. Dolayısıyla ışığın tersinelik özelliği var dedik. Arkadaşlar bakın. Aynaya F kadar, odak uzaklığı kadar bir uzaklıktan geçerek gelen ışığın aynadan yansıdıktan sonra uzantısı F bölü 2'den geçecekmiş şekilde ne yapar arkadaşlar? Yansır. Dolayısıyla F'e F bölü 2, F bölü 2'ye F. Tümsek aynadaki özel durum var. Bunu da bir soruyla şey yapalım arkadaşlar, değerlendirelim. Dolayısıyla arkadaşlar bunu şey yaptıktan sonra evet bakıyoruz Serhat. Buraya bakalım. Dolayısıyla arkadaşlar kalori fazlalığı gençler. Kalori fazlalığı dolayısıyla ondan kaynaklanıyor. Bir soruyla kapatalım arkadaşlar. Son sorumuz. Arkadaşlar burada bir çukur ayna var. Bir de tümsek ayna var. Yine aynı şekilde diyor ki asal eksene paralel gelen ışın. Asal eksene paralel gelen ışın 1 ve 2 numaralı tümsek aynadan 1 ve 1 numaralı çukur ve 2 numaralı tümsek aynadan yansıdıktan sonra kendi üzerine geri dönüyor. Buna göre D uzaklığı odak cinsinden nedir? Hemen ne yapıyorum? Bunu görmüyorum. Asal eksene paralel geliyor. Dolayısıyla asal eksene paralel geldiği için 1 numaralı aynanın neresinden geçecek? Duymadım. Odak diyorsunuz. Güzel. Odağından. Dolayısıyla ne yaptım? O alıyorum, çiziyorum. Hop. Ne var? Tümsek ayna var arada. Tümsek ayna olmayaydı değil mi? Şu F1 uzaklıktan ne yapacaktı? Şuradan geçecekti değil mi arkadaşlar? Buradan geçecekti. Ama tümsek ayna hop dur demiş. Geri dön. Evde kal. Çünkü Kendini kontrol et diyor. Geçişine izin vermiyor. Dolayısıyla geldi. Bakıyoruz. Tümsek aynadan kendi üzerine geri dönmüş demiş. Kendi üzerine geri dönmüş. O zaman tümsek aynada özel ışın değil mi? Aynanın merkezinden geçecekmiş gibi gelen ışın ne yapar arkadaşlar? Kendi üzerine geri döner. Demek ki bu ayna tümsek aynanın odağı aynı zamanda değil mi? Odak uzaklığı ama merkez odak uzaklığının iki katı. Yani bir nolu çukur aynanın odağı ile iki nolu tümsek aynanın merkezi neymiş arkadaşlar? Çakışık. O zaman arkadaşlar demek ki şu uzaklık F1. O zaman şu uzaklıkta ne? F2. O zaman D uzaklığı ne diyor arkadaşlar diyorum? F1 eksi 2 F2 olarak ifade ediyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu durumlardan faydalanarak olayı ne yaptık? Bitirdik. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Evde kalıyoruz. Tedbirlerimiz koronadan güçlüdür. Sağlıcakla kalın.